Mehmet Sökmen T V, video post prodüksiyon, belgesel çekimleri esnasında doğada yürüyüş, gezi ve gözlem etkinliği de yapılmaktadır. Genelde dört kişilik ekip ile yürüyüş yaparak doğanın tüm güzelliklerinden yararlanıyoruz. Bize katılanlar sadece kendi araçları ile gelir ve eşlik eder. Çekimlerimiz doğa okulu ortamında yapılmakta, katılım sınırlı ve ücretsizdir. Çekim ve yürüyüş sonunda semaverde çay içme, ekmek arası sucuk keyfi bir başka oluyor. Farklı zamanlarda yüksek rakımlarda, sulak sahalarda, çam ve çınarların renkli gölgesinde, çavlan ve şelalelerin gümbürtüsünde, kuş ötüşleri ve kurbağa vıraklamaları eşliğinde doğada kahvaltının güzelliğine doyum olmaz. Çekimlerimizi izlemek için bize katılanlar hem çekim tekniklerini öğreniyor hem de doya doya koşmadan doğanın iyileştirici havasını içine çekme ayrıcalığına sahip oluyor. Bize eşlik edenler aynı zamanda doğa okulunun birer öğrencisi oluyorlar. Memnun ve mutluluktan uçuyorlar. Doğa Ananın muhteşem güzelliklerini yaşayan katılımcılar, doğa okulunun öğrencileri olurken aynı zamanda birer gözlemcidir. Gördüğü her böceği, kuşu, uçanı ve kaçanı kameranın peşinden bunu da bunu da çek diye seslenir. Çekimlere yaptığı her katkı ile muhteşem bir keyif alır ve emeğinin olduğunun farkına varır. Bizimle birlikte doğa okuluna gelenler bolca fotoğraf çekerler. Mevsime göre çiçekleri, anemonları ve böcekleri görür ve incelerler. Bize her yaştan ve her meslekten katılım olur. Doğanın nice sürprizlerine tanık olarak çok keyifli anlar yaşama şansını yakalarlar. Doğa Ana'nın destansı yeşilinin bin bir tonundaki sularını, ormanlarını ve kanyonlarını keyifle gezer ve seyre dalarlar. Çekim gezilerimizde doğa okulunda doğaya saygı ve koruma eğitimi en üst düzeyde bilimsel olarak verilmektedir. Tamamıyla biyosfer, ekolojik, ekosistemler, jeolojik, morfolojik ve diğer birçok tamamlayıcı branşlarda doğada inceleme ve keşifler yapılmaktadır. Bunun dışında çekim sahalarında, yerleşkelerde köy yaşamının sosyal ve beşeri coğrafyası, yerel şivelerde doğal konuşmaları dinler ve kayda alırız.
Mehmet Sökmen T V, tüm Antalya'nın dahil olduğu Türkiye doğasını rehberlik ölçeğinde tanır ve bilir. Yerel rehberden en iyi şekilde yararlanır. Yerel rehberi de çekimlere dahil ederek anıtlaştırır ve ölümsüz kılar. Haklarını en iyi şekilde gözetir ve korur. Çekim gezilerimiz tüm etkinliklerinde gezmek, gezdirmek, yürümek, yürütmek ve iyi hoş vakit geçirmek, hayattan lezzet almanın eğitimi farkında olmadan alınır ve dahası var. Biz profesyonel de olsak Doğa Ana'nın bağrında amatörlük ve gönüllülüğümüz var. Diğer alanlara göre biraz daha farklı olmasına rağmen var olan canlı bir öğe üzerinde çalışmak yeni bir şey üretmekten daha zor olsa da bize eşlik edenleri yormadan ve doğayı sindire sindire seyrettirmek bizim için muhteşem keyiftir. Doğada gezme işini amatör olarak yapmanın özgürlüğü daha bir başkadır. İnsana hareket etme özgürlüğü sağlar. Para kazanmak kaygısını bir yana bıraktığımızda yaptığımız iş başka bir güzel anlam kazanır. Doğada amatör olmamız acemilik anlamına gelmez ya da içine eklenemez. Doğa koşullarını çok iyi bilmek, doğayı çok iyi tanımak gerekir. En ufak bir hata geri dönüşü olmayan zararlara yol açabilir. İşte biz hata yapmamak için sürekli keşif ve çekim yapıyoruz. Biz tüm canlı yaşam ve insanlık için sadece tahrip edilen doğaya farkındalık kazandırmak için doğanın cennetlerine gönüllü olarak doğaya gönül vermiş insanlarla birlikte gidiyor, en zor şartlarda bile keyif alıyor ve belgeseller çekiyoruz. Çekim etkinliklerimiz önceden planlanır, katılımcılar ile sohbet havasında tartışılır ve karara bağlanır. Bir arkadaş toplantısı gibi bir yandan herkes sohbet havasında yapılacak geziler için hazırlıkları konuşuyor, öte yandan da önceki gezilerin ne kadar keyifli geçtiğini konuşur, varsa hatalar özgürce eleştirir ve eleştirilerden gerekli dersler çıkarılır. İnsanlar şehirlerde sıkışmış beton blokların içerisinde gittikçe doğaya yabancılaşarak yaşamaktadır. Çocuklar doğa güzelliklerini televizyonlardan izleyerek büyüyor. Gördükleri, tanıdıkları ağaçlar parklarda ya da yol kenarlarında. Şansları varsa birkaç kuş da görebilirler. Ama biz doğrudan davetle gelin, doğaya buyurun ve çekimlerimize eşlik edin, doğayı canlı yaşayın diyoruz.
Çekim gezilerimize katılanlar bazen doğa zorlukları karşısında şikayet etse de sonunda memnun kalırlar. Bundan sonra ağaçlara daha farklı bakacağım diyorlar. Çekim amaçlarımız için güzel bir ödül ve başarı hanesidir. Yaptığımız işten tek beklentimiz daha çok insana ulaşmak, insanlarda doğa ve orman konusunda koruma yönünde farkındalık yaratmak.